İz nâdâ rabbehu nidâen hafiyye. Hafi nida hakkında şunlar söylenmiş. Riyanın karışmaması, Cenab-ı Hak katında gizli ve açığın bir olması, gece koyularında dua edip yalvarmasından, muhlasinden olduğundan sadece Allah'ın bileceği bir şekilde dua etmesi, gizlemenin enbiyanın sünnetinden olması.
Sesini biraz da saygıya bağlı olarak saygı edalı aşağıdan alma, pesten alma, bir büyüğün karşısında Nebiye yakışan da odur esasen Allah karşısında. Allah karşısında olma tavrını sergileme, sözünde, sazında, eğilmesinde, kalkmasında. Tabi onlar rehber olmaları, temsiliyle bize de esas yapılması gerekli olan şeyleri ders vermeleri açısından biz de dua ederken öyle bağırıp çağırma yerine ciddi bir saygı içinde, belki yerinde kıvranarak, belki bükülerek ama hep onun huzurunda bulunma şuuruyla sesimizi pesten alarak duygularımızı ona iletme, çağrıda bulunma. Tabi diğer yanı da meselenin gizli açık her şeyi duyması açısından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste buyurdukları gibi seslerini böyle duada, zikirde, fikirde neyse veya tesbihte, takdiste, temcidde yükseltenlere karşı ama ve asamme seslenmiyorsunuz yani. Her şeyi duyan, bilen birine hitap ediyorsunuz. Demek ki yani konuşurken, ona karşı hitap ederken de bir yönüyle onun en gizli şeyleri, hatta niyetleri insanın içindeki nevayayı bile bilen bir zata seslendiğimizi, çağrıda bulunduğumuzu mülahazaya alarak öyle yapmak lazım. Bu da ona saygının ifadesi. Niye bağırıyorsunuz? Yani duymayan birisine mi bağırıyorsunuz demek olur. İlâ en hafiye. Burada biraz o talebin keyfiyeti adına da böyle sesini kısarak hissi hicapla deme, o hafiyen kelimesi uygun düşüyor orada. Böyle huzur insanları için, yani siz de bir büyüye arz-ı halde bulunduğunuz zaman da bundan bir şey talep ediyorsanız böyle yüksek sesle bağırarak, şov havası içinde değil. Kaldı ki bir peygamber Cenab-ı Hakk'ın huzurunda, huzur erbabı onlar. Evet, bir nidada bulundu ama fakat saygı edalı, sesini kısarak esasen. O makama yakışan şey odur. Biraz da hicap etti. Evlad istiyor. Gerçi niyeti belli. Mesajın devamı adına istiyor onu. Murad-ı ilahiye uygunu. Öyle olmasa zaten Allah da vermezdi onu, Hazreti Yahya'yı vermezdi.
Ancak Enbiya-i İzam sorgulanmaz. Sorgulanmadığı için denecek şeyler de denmemesi lazım orada. Fakat bir şey var, yani Yunus bin Metta, Allah'ın selat selam Efendimiz onun üzerine olsun. Kavmine bela geleceğini Cenab-ı Hak'tan aldığı an gitme iznini almadan ayrıldığı için balık tarafından yutuluyor. Nazik bir şey, mukarrebine göre bir muamele oluyor o. Hazreti İbrahim evlad istiyor, İsmail veriyor, ciddi bir imtihan geçiriyor. Bir kesme gerçekleşmiyor ama fakat Hazreti İbrahim'in yüreği nasıl gidiyor orada? Sonra götürüp onları işte çöl gibi bir yere bırakıyor. Öyle bir imtihan geçiriyor. Mukarrebine, mukarrebinle Allah'ın muamelesi demek lazım. Mukarrebinle Allah'ın muamelesi. Hazreti Zekeriya öyle bir şey yapıyor. Oğlu Hazreti Yahya şehit ediliyor, öldürülüyor. Belli bir süreden sonra mukarrebinle Allah'ın muamelesi. Demek ki o mukarrebine düşen, hususiyle enbiya olunca akrab-ı mukarrebin, onlara düşen şey o mevzuda muradi ilahinin zuhurunu intizar, dile dökmeme herhalde. Biz abur cubur insanlarız yani, isteyebiliriz. Fakat onlar her şeyi muradi ilahiye bağlı götürmeleri lazım. Kendi taleplerini muradi ilahinin önüne çıkarmamaları lazım. Fakat bu onların durumunu sorgulama gibi olduğu için sizin telaffuz etmenizi istemem. Keşke siz de öyle yapsanız yani. Murad-ı ilahi öncülüğüyle her şeyi yapsanız. Talip olduğumuz meselede, arzu ettiğimiz şeyde hırs göstermeme, ille olsun dememe, talebimizi kendi akış seyrine bırakmak lazım. Tabii seyri içinde olsun. Öbür türlü maksadın aksi olur, tokatlama olur. Sizin için de aynı şey olur. Dünyevi bir servet elde edeceksiniz. Bir yerde bir apartman dikeceksiniz, bir yerde bir villa veya bir yuva kuracaksınız. Bütün bunlarda kendi adınıza acele etmeden başkaları acele edebilirler. Sizin iffetinizi siyanet etme adına, huzuru kalbinizi, dağılmamanızı sağlama adına edebilirler. Fakat siz katiyen hırs ölçüsünde bu işin arkasına düşmemelisiniz.
Hele bu hizmete kendini adamış insanlar, hizmette boşluk bırakacak şekilde mesailerinin bir kısmına bazı şeyler alıp götürecek şekilde istiyecalda bulunurlarsa şayet, maksadın aksi olabilir. Kendilerinde, yuvalarında, çocuklarında. Hz. Zekeriya'ya da Allah Celle Celaluhu 3 gün diyor, Allah'ı zikret diyor orada. Kendinden uzaklaş, Allah'ı yad et hep diyor. Bu teemmülle belki içinde onun hayırlısı neyse olsun dedirtir ona. İnce hususlar bunlar. Mukarrebin ufkunda cereyan eden şeyler. Fakat hiç hafife almayın. Tabiat görülmezlikten gelinmemeli. Fakat tabiidir diye katiyen hırs gösterilmemeli. Ama hiçbir şeyde, hatta cennete girmede bile, bu bile bir seviyenin arzusudur. Sadece rıza-i ilahi tahsilde hırs gösterilmeli. Likaullah'ta hırs gösterilmeli. Allah'ın dünyada, berzahta, alem misalde ve ötede. Likan Allah'ım, likan, likan, likay Habibin, likay ahibban. Hırs sebebi hasarettir. Çok umumi manada alın bunu hele. Bırakın. Hadiseler kendi seyrinde akabildiği yere aksın. Nasıl olsa olur. Değer mi faniyat-ı zailata o kadar hırs göstermek? Hırs gücünüzü bakiyata tevcih edin. Ama tabiatla savaşmayın. O muzır şey sizi yenebilir. Timurlenk savaşı gibidir o. Sakın çubuğa düşmeyin. Çubuğa düşerseniz çomağa dönersiniz. İyilik yapma başka, Müslüman olma başka, Allah'a tam kul olma başka. Allah tam kulluğu ifade edeceğimiz yerde İyyâke na'budu mef'ulü öne alarak, başkasına değil, boynumuzda tasma, ayağımızda pranga, senin kapı kulların halaikiniz, başkasının değil diyoruz. Hasr ifade ediyor. Mef'ulun tekaddüm orada. Ve yardımı da başkasından değil, senden istiyoruz.
Bu günde 40 defa tekrar ettiğimiz şeyde sadık olmalı. Samimi olmalı. Kayma her zaman mukadder olabilir. Fikri inhiraflar, hayali inhiraflar, tasavvuri inhiraflar her zaman olabilir. Fakat her defasında karşı koymalı, yumruklaşmalı, tekme atmalı ona. Mümin her zaman içinde bir savaş içinde olması lazım. Savaş, kavgacı. Kavga gücümüzü içimizde olumsuz, negatif mülahazalara karşı, düşüncelere karşı, tasavvurlara karşı o kavga gücümüzü orada kullanmalıyız.